Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada hoşaf görmek, kişinin hayatında bolluk, bereket ve huzur olacağına, tüm zorlukların geride kalacağını işaret eder. Rüya sahibi için şanslı bir dönemin başlayacağı, maddi ve manevi açıdan sıkıntılardan uzak, rahat bir yaşam süreceği anlamına gelir. Sevdikleriyle birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine, elinin ve gönlünün bol olacağına tabir edilir. Aynı zamanda, hayatta istediği gibi ilerleyeceği ve hiçbir aksiliğe takılmadan hedefine ulaşacağına da delalet eder. Rüyada kayısı hoşafı görmek, rüya sahibinin mal ve mülk bakımından zenginleşeceğine, ticaretle ilgili girişimlerinin başarılı olacağına, yeni fırsatlarla birlikte kazancının artacağını işaret eder. Kişinin iş dünyasında şansının yaver gideceği, kazançlı ve bereketli bir döneme gireceği, elde ettiği servetle hayatını daha iyi bir şekilde sürdüreceği anlamına gelir. Rüyada hoşaf içmek, kişinin hayatta bolluk ve berekete kavuşacağına, Allah'ın nimetlerinden ve lütuflarından faydalanacağını işaret eder. Rüya sahibi, kazanç ve ekmek konusunda herhangi bir eksiklik yaşamadan, her zaman fazlasına sahip olacak ve huzur içinde bir yaşam sürecektir. Aynı zamanda, manevi olarak da hidayete ererek doğru yolda ilerleyeceği, Allah'ın rahmetinden uzak kalmayacağı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin gönlünün ve kalbinin her zaman keyifli olacağına da tabir edilir. Rüyada elma hoşafı görmek, kişinin hayatında huzurun ve mutluluğun hakim olacağına, yaşamının genel olarak sorunsuz ve sağlıklı geçeceğini işaret eder. Bu rüya, kişinin hem psikolojik hem de fiziksel olarak her zaman iyi durumda olacağı, dinç kalacağı ve ilerleyen yaşlarda bile genç ve sağlıklı görünmeyi başaracağına delalet eder. Kişinin yaşam kalitesinin yüksek olacağı ve kendini her zaman iyi hissedeceği bir döneme gireceği anlamına gelir. Rüyada erik hoşafı içmek, hayatın inişli çıkışlı olacağını işaret eder. Rüya sahibinin zaman zaman zor günler geçireceği, musibetler, kazalar ve kötü niyetli kişilerle karşılaşacağı, ancak aynı zamanda iyi ve hayırlı gelişmeler yaşayacağına da delalet eder. Kişi, zor zamanlardan sonra mutlu olacağı, kazancını kolay yollardan elde edeceği ve başarılar kazanacağı bir döneme girecektir. Bu rüya, hayatta hem zorlukların hem de güzel fırsatların yer alacağı bir döneme işaret eder.
Rüyada armut kompostosu görmek, rüya sahibinin dini ve ahlaki olarak olgunlaşacağına, kendini manevi yönden geliştireceğine ve doğru yolda ilerleyeceğine delalet eder. Ayrıca, rüyayı gören kişinin, çevresindeki günahkar kişileri doğru yola yönlendirmeye çalışacağı, yaşlılık döneminde ise tüm dikkatiyle inancına odaklanacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin içsel olgunluğa ulaşacağı ve manevi anlamda derin bir huzura kavuşacağı bir dönemi simgeler. Rüyada üzüm hoşafı görmek, kişinin eline attığı her işte başarılı olacağına, hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışacağına ve elde ettiği başarılarla mutlu olacağına delalet eder. Rüya, aynı zamanda verilen sözlerin yerine getirileceğini, sorunlar karşısında moral bozukluğu yaşansa da pes etmeyip çözüm yolları arayarak tekrar ayağa kalkılacağını gösterir. Hayırlı ve güvenilir kişilerle yapılacak ortaklıklar sayesinde önemli mevkilere ulaşılacağına, başkalarının dedikodularına kulak asmadan, başarı ve mutlulukla dolu bir yaşam sürdürüleceğine işaret eder. Ayrıca, kazanılacak paralar sayesinde aile içindeki tartışmaların sona ereceği ve huzurun artacağına tabir edilir. Rüyada kuru üzüm hoşafı görmek, kişinin zararlı alışkanlıklarını bırakacağına, hayatında yenilikler ve iyileşmeler olacağına delalet eder. Rüya, kişinin uzun zamandır çektiği sıkıntıları yakın zamanda çözerek rahatlayacağına ve mutlu bir hayatı elde etmek için gerekli adımları atacağını işaret eder. Ayrıca, kişisel gelişim için çok yönlü araştırmalar yaparak, daha verimli ve güçlü bir insan olma yolunda ilerleyeceği, büyük başarılar elde edeceği ve önemli miktarda para kazanacağına tabir edilir. Eğer rüya sahibi hasta ise, şifa bulacağı ve sağlığının düzeleceği anlamına gelir. Rüyada sarı üzüm hoşafı görmek, aile hayatındaki üzüntülerin sona ereceğine ve hayırlı gelişmelerin yaşanacağını işaret eder. Bu rüya, parlak bir kariyerin habercisi olup, atılacak doğru adımlar ve yapılacak çalışmalarla büyük ilerlemeler kaydedileceğine delalet eder. Ayrıca, yurt dışı kaynaklı bir işe girileceği ve bu sayede maddi kazancın artacağına, aile ve iş hayatının daha önce hiç olmadığı kadar iyi bir hale geleceğine yorulur. Sosyal hayat içerisinde ise güzel bir kutlama yapılacağı, rüya sahibinin sevdikleriyle birlikte mutlu günler geçireceği anlamına gelir. Rüyada siyah üzüm hoşafı görmek, işlerin açılacağı ve çok daha başarılı bir döneme girileceği anlamına gelir. Uzun zamandır askıya alınmış bir projenin başarılı bir şekilde tamamlanacağı, bunun sonucunda rüya sahibinin mutlu olacağına ve daha tanınan bir kişi haline geleceğine delalet eder. Verilen vaatlerin yerine getirilmesi ve başarıların sürekli artması söz konusudur.
Rüya sahibinin, gerçekleştireceği başarılı çalışmalar sayesinde işlerinin daha da iyiye gideceği, büyük kazançlar elde edeceği ve rahat bir hayat süreceği rivayet edilir. Ayrıca, sevdiği kişilerle birlikte çok mutlu olacağı ve aile kurma konusunda önemli kararlar alacağına, sıkıntıların ise kısa sürede sona ereceğine, yalnızlık hissinin geçmeye başlayacağını işaret eder. Rüyada marmelat görmek, genellikle mutluluk, huzur ve kazanç anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin yaşamında tatlı gelişmelerin olacağına, duygusal anlamda iyi bir döneme gireceğine ve hayatında sevgi dolu ilişkiler kuracağına delalet eder. Ayrıca, marmelat, kişinin emeklerinin karşılığını alacağı, uzun süredir beklediği hayırlı haberlerin alacağı anlamına da gelir. Rüya sahibinin iş ve özel yaşamında keyifli gelişmeler yaşayacağı, sıkıntılarından arınıp ferah bir döneme gireceği yorumu yapılır. Rüyada marmelat yemek, kişinin hayatında tatlı ve güzel gelişmeler olacağını işaret eder. Rüyayı gören kişinin maddi ve manevi anlamda rahatlayacağı, huzur bulacağı bir döneme gireceği söylenir. Marmelat yemek, aynı zamanda yapılan işlerin ve yatırımların meyvelerini almak anlamına gelir. Bu da kişinin uzun süre çalışıp emek verdiği bir konuda başarılı olacağına delalet eder. Rüya sahibinin sevdikleriyle birlikte keyifli ve mutlu bir dönem yaşayacağı, güzel sürprizlerle karşılaşacağı yorumu yapılır. Rüyada reçel görmek, genellikle bereket, huzur ve tatlı bir hayat anlamına gelir. Rüya sahibinin emeklerinin karşılığını alacağı, uzun zamandır beklediği güzel gelişmelerin sonunda gerçekleşeceği anlamına gelir. Reçel görmek, kişinin iş ve özel hayatında başarılar elde edeceğine, zenginlik ve mutluluğa kavuşacağını işaret eder. Ayrıca, rüya sahibinin hayatında daha neşeli ve keyifli günlerin yakın olduğunu, çevresindeki insanlarla ilişkilerinin güçleneceğini ve sevdikleriyle daha yakın bağlar kuracağına yorulur. Reçel, aynı zamanda iyi dileklerin ve arzuların gerçekleşmesini simgeler, bu nedenle rüya sahibinin dileklerinin kabul olacağına ve hayatında huzurun artacağına işaret eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.